Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size haftanın öne çıkan teknoloji ve iş dünyası haberlerini anlatacağız. Kanalımıza abone olursanız sizler için çok faydalı olur. Neden? Çünkü her gün sizin için yapay zeka araçlarını, dijital işinize yarayacak araçları, teknoloji ve iş dünyasından haberleri paylaşacağız. Yani böyle sizi özellikle iş hayatında öne çıkaracak, iş hayatında daha bilgili olmanızı sağlayacak ve kariyerinizde daha fazla kazanmanızı sağlayacak içeriklerden her gün bahsediyor olacağız. Bugün de dedik ki şu anda dünyayı böyle sarsan, dünyayı başka bir çağa hazırlayan 3 tane haber var. Bunları takipçilerimize paylaşalım dedik. Bunları da çok vaktinizi almayalım arkadaşlar. Birincisi Neo. Robot Neo haberlerini okudunuz mu bilmiyorum ama gerçekten şu anda aslında hem Neo'nun çıkmasını konuşuyoruz hem de aslında dünyayı robot teknolojisine hazırladıklarını görüyoruz. Şu anda herkes biliyorsunuz Neo üzerine içerik üretiyor. Neo çıkacak, işte Neo evinizdeki tüm temizlik işlerini, çamaşır işlerini, yapmak istemediğiniz birçok işi yapacak diye şu anda haberler çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu tamam, bu teknoloji çıkıyor ve insanlara ulaşacak demek bir yandan bunun bilgisi ama bir yandan da sizi işte artık bu robot fikrine yavaş yavaş alıştırmak için de anlatılan haberler. Şimdi Neo neyi değiştirecek arkadaşlar? Öncelikle Neo 2026'da Amerika Birleşik Devletleri'nde satışa çıkacak. Şu anda da deli gibi Neo'ya aslında ev işlerini özellikle öğretiyorlar. Yani sürekli işte böyle bir çamaşır katlamayı öğretiyorlar. Ev işlerinde işte bir şeyi alıp çamaşırlığa atmayı ya da bir şey alıp çöpe atmayı öğretiyorlar. Yani şu anda deli gibi Neo üzerinde çalışılıyor. Neo'ya yeni beceriler kazandırılmaya çalışıyor. Zaten yapay zeka teknolojileri aldı başını gitti. O noktada özellikle düşünme noktasında, karar verme noktasında bir sıkıntısı yok. Ama o beden hareketlerini yapma konusunda şu anda sıkıntıları var. Hani onu şu anda çok çok yavaş bir şekilde yapıyor. Şu anda robot teknolojisinin en ilkel versiyonunu görüyoruz ama robotlar da yapay zekalar gibi hızlı bir şekilde öğrenecek ve hızlı bir şekilde aslında daha esnek, daha hızlı olacaklarını göreceğiz. Bu aslında şu anda yaşadığımız günler, tarihi günler bizim robot çağına girişimizin başlangıcı. Yani şu anda tarihi günleri yaşıyoruz. Peki Neo ne zaman bizlerin evine gelecek ve fiyatı ne olacak? Dediğim gibi 2026'da Amerika'da satışa sunulması planlanıyor. 2027 yılında ise tüm dünya pazarında satışa sunulması bekleniyor. Neo'yu iki şekilde Neo'yu elde edebiliyorsunuz. Ya 20.000 dolar ödeyip alıyorsunuz ya da aylık 500 dolar kiralama bedeli karşılığında Neo'yu alabiliyorsunuz. Yani işte Çarpabilirsiniz şu anda, hadi 40 ile çarpın. 500 çarpı 40 eve işte yaklaşık 20 bin liraya bir yardımcı aldığınızı düşünün. Birçok insanın da bunu tercih edeceğini göreceksiniz. Çünkü insanlar işte evlerini temizletmek vesaire, evlerini toplamak için çok daha pahalı bir şekilde asistanlara, yardımcılara bu ücretleri ödüyor. Neo aslında bu işleri de ucuza yapacak. Şimdi hani şu anda şu var ya, işte elektrik ustası olun, doğalgaz ustası olun, şu ustası olun, bu ustası olun. Ya bu robot bunu da yapacak şimdi. Hani bunu yapmayacak <laughs> desek, robotlar çıktığında evet elektrikçiler hala kalacaklar desek eyvallah, ama bu da olacak. Ama bugün bakın neler oldu. ChatGPT'de aslında o haberleri de ele almak lazımdı. Son dakika çıktığı için sizlerle paylaşamadım ama şurada bir kısa not düşeyim. Bugün mesela dünya gündeminde şu düştü. ChatGPT artık finans konusunda, sağlık konusunda ve hukuki konularda, yani davalara dilekçe hazırlama konusunda içerik üretmeyecek dendi. Yani bu ne demek? Bazı meslekleri koruma altına almaya çalışıyorlar demek. Şimdi burada da ilerleyen zamanlarda diyoruz ya, hangi meslek aslında hala iş yapıyor olacak? Bunun ipuçlarını da size paylaşıyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer haberimizde işte bu teknolojik gelişmelerle birlikte bir diğer haberimiz de küresel şirketler büyük çaplı işten çıkarmalara gidiyor. Bakın şu anda işimize biraz sarılmamız lazım. Kariyerimize birazcık sarılmamız lazım arkadaşlar. Bunu şu anda hani bir dönem böyle sessiz istifa vesaire şeyler vardı ya. Şu anda şirketler çalıştırdıkları işçi sayısında özellikle azalmaya gidiyor. Bakın bizim kanalımızı takip ediyorsanız şu tavsiyeyi gerçekten yani alın şu tavsiyeyi ya. İşinize sahip çıkın ve iş bulmadan da bir işten ayrılmayın. Kariyerinize yatırım yapın. Yapay zeka becerilerinizi geliştirin. Sürekli iş hayatıyla ilgili becerilerinizi geliştirin. Çünkü artık daha iyi personeller şirketlerde kalacak. Bakın bugün 2024 yılında dünya devleri önemli yeniden yapılanma kararı aldı ve 2024 yılında ne kadar kişiyi işten çıkardı arkadaşlar. Bakın yani çok pardon, 2025 yılı hatalı yazılmış. UPS yaklaşık 48 bin çalışanını işten çıkarmış. Amazon 30 bin işçisini işten çıkarmış. Nestle 16 bin çalışanı, Intel 24 bin çalışanını, Ford 11 bin çalışanı, Microsoft 7 bin çalışanını. Şöyle yapalım. Meta 600 çalışanını, Paramount 2000 çalışanını, Salesforce 4000 çalışanını şu anda işten çıkarmış durumda.
Yani burada aslında bakın yapay zeka teknolojileriyle birlikte birçok iş otomatize hale geliyor. Yani ne oluyor? Birçok işi daha hızlı bir şekilde, daha az hatasız şekilde yapılabilir hale geliyor. Özellikle Amazon'da artık kargoların bile ilerleyen yıllarda robotlarla teslimi konuşulurken çok ciddi işten çıkarmalar olacak. O yüzden bizim şu anda evet bu insanlar ne yapacak, nerede iş bulacaklar, ekonomiye nasıl kazandırılacaklar bilinmiyor. Ama bizim yani mevcut işlerinizi, mevcut kariyerinizi seviyorsanız ve hani daha iyi olmak istiyorsanız bizim şu anda işimize sarılmamız lazım ve daha iyi olmamız lazım. Kendimizi geliştiriyor olmamız lazım. Kendimizi daha iyi ifade ediyor olmamız lazım. Yapay zekayı öğreniyor olmamız lazım. Kariyerimiz ilerledikçe yöneticilik becerilerimizi geliştiriyor olmamız lazım. Bunları yaptığımız zaman daha güvenilir bölgede olacağız. Aynı zamanda kişisel markamıza da önem veriyor olmamız lazım. Bakın kariyer yönetiminizi artık daha profesyonel bir şekilde yapmanız lazım. Çünkü iş hayatı hiç olmadığı kadar riskli durumda arkadaşlar. İşimize sahip çıkmamız gerekiyor. Hatta yani hafta sonları bile işte bu kişisel markanıza, yapay zeka becerilerini geliştirme konusunda yatırım yapmanız gerekiyor. Şimdi AI yarışında bakın yeni dönem noktası da oldu. Nvidia ve Samsung yapay zeka teknolojilerinin üretimini ve geliştirimini hızlandıracak devasa bir AI fabrikası kurmak için güçlerini birleştirdi arkadaşlar. Yani bunlar şu anda Samsung ve Nvidia beraber AI çipleri üretecekler ve bu çiplerin üretim hızını ve kapasitesini arttıracaklar. Yani bu ne demek? Artık daha çok şey otomatize hale gelecek. Daha özellikle robotik teknolojilerin, özellikle otomasyon teknolojilerinin daha fazla artacağı anlamına geliyor. Yani dünya yapay zeka teknolojilerini geliştirme konusunda daha da gaza basacak. Yani bunlar bakın çok tarihi günler. O yüzden de bizlerin, yani diyorum ya bakın çok tarihi günlerdeyiz. Adeta sanayi devrimi dönemi gibi. Adeta işte o web döneminin icat edilmesi gibi. Şu anda nereye gittiğimiz belli değil. Yapay zeka teknolojileri geliştirdikçe özellikle insanoğlunun başına ne geleceği belli değil. Hatta bununla ilgili işte insanlar niye bu kadar yapay zeka teknolojilerini arttırıyorlar? İnsanlar buna adapte olabilecek mi diyoruz ya. Yani ülkeler geri kalmamak için aslında sırf bu yapay zeka teknolojilerine yatırım yapıyorlar. Yani Amerika dursa Çin durmayacak. Çin dursa Rusya durmayacak. Rusya dursa Almanya durmayacak. Yani ülkeler arasında da bir rekabet olduğu için insanlık şu anda duramıyor.
O da yani bunlar da tüm bu gelişmeler de insanlık için aslında tehlike çanlarının çaldığını gösteren noktalar. Siz olun. Şu anda bilmiyorum kaç yaşında emekli olacaksınız. Emeklilikte mutlu olacak mısınız ama şu anda sizin için de çok ciddi fırsatlar da var. Aynı zamanda tehlike olduğu kadar gelişim, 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 gelişim diyoruz. Lütfen öğrenin, takip edin, öğrendiklerinizi uygulayın. Bugünlük aslında haberlerimiz bu kadar arkadaşlar. Açıklama kısmındaki eğitime katılabilirsiniz. O eğitime katıldığınız takdirde işte kişisel becerilerinizi geliştirebilirsiniz, yöneticilik becerilerinizi geliştirebilirsiniz, yapay zeka becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Bu becerilerinizi sertifikalandırabilirsiniz. Sertifikalandırdığınız bu becerileri de ne yapabilirsiniz? Sizler aslında LinkedIn'de paylaşıp kişisel markanıza yatırım yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.